Amına koyayım artı bir olurum diyor. D M atamıyorum çocuğa, kapalı diye mi? Arkadaş isteği de kapalı ya. Gassan'ı çağır ya.
Al işte. Oğlum Suriyeli almayın ama.
<laughs> Ne Suriyelisi, Tayvan'la amına koyayım Gassan.
Ha?
Rank yok rank.
Ya vallahi aşırı sıkıldım ya.
Valor orospu çocuğu lan. Lan anasını siktiğim. O zaman biriniz kod atsın Valo D C'ye.
Hani diğerle geleyim?
Kod kod. Allah'ını seviyorsan kabul et artık. Lütfen.
La Yunus Emre.
Yok kanka vallahi ya.
Yunus Emre. Yunus Emre. Oğlum bu çocuğun adı Yunus Emre değil mi?
Çıktı gitti oğlum iki saat. Hayır amına koyayım mekan. Evet.
Bekar de ayran amına koyayım. İsim mi olur orospu evladı?
Ama sen niye çocuk yine benim T C'mi verip?
Kanka bu çocuğun sesi Allah çarpsın ona benziyor. Bulacağım şimdi. <laughs> Yemin ederim TikTok'ta yamuk burunlu.
<laughs> Anne açım aç.
Yamuk burunlu adam.
Pardon tatlı istiyorum yani. dört Smurf'üz Yüce Elo'danız geleni boostlarız dedim bak. Doluşurlar şimdi.
Dalışıyorlar. Dalıştılar.
Geldi Harry diye biri geldi. Harry.
Emir, Emir çık, başlatıyoruz.
Efendim.
Çık Emir, başlatıyoruz.
Bir saniye. Bir saniye çıkıyorum hemen. Çıktım.
Adam da çıktı.
Evet.
Senin ananı bir on dakika daha bekleyeceğiz şimdi.
<laughs> Ne oldu, çıktım amına koyayım.
Aa geldi geldi geldi.
dört Smurf'üz kanki, sıkıntı yok. Taşıyacağız zaten. Ya Emir dişini sik. Bu arıyorum, elleri siyah ojeli, ayakları otuz altı buçuk, bir elli beş, bir altmış beş boylarında, sesi ince ve güzel, öldüğümüzde beni motive edecek. Azdı. Bu ne oğlum amına koyayım? <laughs> Biri atmış Valorant'a da. Hatta ben ölünce kendisi de ölecek, hatta intihar edecek, Edirne kal- <laughs> Bu ne amına koyayım ya?
<laughs>
Biz alamayız Emir.
Ananın ama benle oynayacağım.
İso mu oynasam?
Aynen sen iyisi oyna. Yarrağı yiyeyim sana.
Yoru da oynarım Lotus'ta, bayağı iyi oynuyorum Yoru.
Yok. Sage oyna.
Kanka Yoru oynayayım, ben açarım saydı.
Hı hı. Yarrağı yedik.
Tabu Şerif atsana. Hatta dur bir ya. Ghost'ta ne var senin Tabu?
Bonkör birileri var mı?
Dost boş benim ya.
Ghost'ta Emir sende ne var?
Hiçbir şey yok.
<laughs> Ay amına koyayım, hiçbirinizin Ghost'unda bir şey yok mu?
Bonkör birileri var mı?
Şerif.
Anlamadım.
Al. Ver ver.
Yok kanka maalesef.
Versene oğlum.
Tamam.
Tamam tamam bir sakin ol.
Kaan T P at, çok güzel bir yer işi olacak.
Lan ne yapıyorsun? Salak!
Adam geldi oğlum. Mal mısın?
Niye bağırıyorsun oğlum?
Adam geldi.
Bağırıyor.
Hadi Yunus. Şu bir.
yirmi F P S oynuyor eleman amına koyayım.
Ya kanka ben monitör değiştireceğim. Sikerim amına koyayım.
Oy! Hadi lan. Aslanım benim.
Anam ya.
Çocuk yirmi F P S oynuyor amına koyayım.
Lan şunu kendine sor.
Olmaz.
Kanka ben T P atacaktım, Emir orospu çocuğu gibi bağırmasa amına koyayım.
Sen bastoncu alsana.
Böğürüyor amına koyayım, adamın gelişini duyamadım.
Hadi açayım bak.
Mermi harcadım şeyi kırmak için.
Bu sefer T P'min gitmesi lazım yalnız.
Ben de öldüm.
Nice.
<laughs>
B var.
Hadi yürü T P'm artık.
B.
Aa, B girdiler lan.
Bekle.
Efendim.
Astra. Eğimine güveniyor musun?
yüz altmış beş yazdım kanka, oynayamıyorum şu an.
yüz altmış beş.
Salak.
Ben altmış hertz oynuyorum amına koyayım.
<laughs>
Burası.
Yok.
Sen nereye gidiyorsun? Adam var ya burada.
Kanka o vallahi var ya şimdi çıldıracağım ha.
A giriyorlar.
Sessiz olsan oynasın.
Öldüm ama.
<laughs>
<laughs> Nasıl lan?
Yunus arkası dönük adama bir tane tutturamadı.
Adamla baş...
Evet.
A var, A var, A var.
Aa burada burada.
Hadi yoluna.
Yedim. Trap var bu arada.
Kanka arkamda adam var ya. Ne yapıyor oğlum bu adam C'de?
Bir düşman kaldı.
Diyoruz nasıl hayatta?
Spike A'da
Adam nasıl <laughs> kanka?
Ben nasıl sıfır kilim amına?
Sen mi beni
Kayda gitmiş olabilir yani.
Ha, adamı buslayacağız diye aldık, adam bizi busluyor.
Onu.
Gel gel tabi devam açılıyor.
Silah var.
Kurt da yok.
Yıldız belası bana çok abartı geliyor.
Nasıl yok ya? Tamam sen iki bir adam vur bir de orb al. Aa, geliyor. Tamam gel benim silahımı al. Gel.
<laughs>
Yunus al yardım.
Burası gayet uygun.
<laughs>
Lan!
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım ya.
Ben size demedim mi ama Kaan oynarsa yarraydık diye.
A.
Sen onu helal.
Iskalama.
Oha çok iyi.
Ultim hazır.
Hepsi benim sayemde.
Oğlum ne biçim bir vuruş bunda.
Sussana kanka.
Allah'ım umarım smoke bitmez.
Yok edemezsiniz.
Hadi lan. Yunus.
Ayakta kalan
Kardeş bu ne amına?
Kardeşim beni kemiriyor önümde kanka sen direkt.
Sevle de bize daha çok para gelmesin. Bence çok tamam.
Yarram bir tek sevleyene gelmiyor para.
İddiasına giriyor musun?
Geliyorum amına koyayım.
Şimdi senin parana bak bir de benim parama bak. Ay ananı sikeyim.
Allah çarpsın Yunus'un şeyini okuyordum yemin ediyorum.
Kim yalancı orospu evladı amına koyayım. Şu an ziyafet çekti anasını. Ya ben yaz tatilinde ne güzel çektim böyle.
Sen bu silahı sevleyemeyeceksin.
Bir düşman kaldı.
Çok değil. Oyna.
Sen ne, <laughs>
Açtı bir de gerçekten açtı, Allah belanı versin.
Sen ne yaptın?
<laughs> Bomba patlamış nasıl oluyor?
Öl öl öl.
Gel buraya!
Ölmedi bir de şaka gibi.
Aa, açı kapat vur.
Hayır amına koyayım ya.
Oo.
Jet verdi beyler.
Kesin jet veriyor kanka.
Hep jet verdi. Vallahi jet verdi. Adam durdu verdi amına.
Kanka taşımayacaksan niye geliyorsun takım amına koyayım ya?
Ya kes ananı avradını sikerim seni ha.
Bol şans dostlar.
Ya şuna bak hele.
Yeter ya.
Kapattım Valo'yu anasını. Nerede lan benim telefonum amına?
<laughs> Şöyle oynayacak.
Telefon nerede?
Annesini dövmeye gitti.
Lan amına koydum bu jeti, ne ara öldün lan?
Senin ananı bir sikerim.
Telefondan Valorant açtı herhalde. Işık muhafızıyla adam vuruyor.
Orman benim. Orman benim.
Boşa sıkıyor.
Valme'nin gruptan ayrıldı.
<laughs> Adam buradan çıktı.
Ya siktir git. Sikerim.
Kaan ha girdi. Haberin olsun.
İşte benim aldı işte.
Ulti falan geldi.
Bunu yapam, bunu yapamam.
Aptal aç.
Bunu yapamam.
Lan kapat!
Emir porselen kırıyor evde.
Kır kır kır. Vallahi kır. Tamam biri ağaçta.
Biri Garden'da.
Düşman kaldı.
İşi bit.
Efendim baba.
Ağaç ağaç.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Hayır.
Aynen.
Arkadaşlarıyladır.
Kaç kaç kaç.
Arkadaşlarıyladır.
Birini çözsün.
Evdeyim.
Kalan son oyun.
Rising ya.
Ananı sikeyim.
Evdeyim ben.
Sıcakkanlı durmuyor.
Ya üç mermisi kalmış. Ka- Kaan'dan alacağım silah maksimum böyle olur amına koyayım.
Adama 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 yüz otuz dokuz vurdum. Ananı
Haliyim ben.
Ay ışığı.
Emir!
Ananı sikeyim.
Ne?
<laughs>
Emir! Adama yüz otuz dokuz vurdum. Ananı sikeyim Emir senin ananı.
Lan ben de üç vurdum.
Yok vurmuşsun orospu çocuğu.
Beyler.
Spike A'da
Nereyi böleyim? Beyler Chamber'ı bölüyorum. Efendim Söğüt. Evdeyim. Hangi ev?
Oğlum sussana!
Almanya'daki. Nerede evim var benim?
Ya senin o çeneni
Vallahi
Senin de ananı sikeyim.
<laughs>
Lan Emir silahını versene Emir.
Ha, olmaz.
Kendi kendine.
bir düşman kaldı.
Etti üç.
Ayakta kalan son oyun.
Ananı sikeyim ananı. Emir hadi!
Yıldız yokken olmaz.
Adam önünde şey basıyor.
İmha ediyorum. Umarım.
Şok oldu adam şu an.
Hah tamam. Çözdü çözdü.
Şu bir.
Ya şaka mı amına koyayım ya. Ya. Gerçekten sikeceğim.
Oyuna dön oyuna.
Kaan inanıyorum sana.
Şimdi baş başa.
Göster skill'lerini Kaan.
Anasının amına atıyor.
Havaya attın da ya.
Kım rezil, Allah çarpsın rezil ya.
Kaan beş altı tane akıl atar ya.
Kaan inanıyorum.
Şu bir desen.
Oo.
Şu iki desen.
Ultim hazır.
O, onun da vur. Çok havalı olur.
Orospu çocuğu bu kadar param vardı da niye salmıyordun kaç elini?
Ya bu çocuk beni yine arıyor, Allah çarpsın döveceğim amına.
Bir yere bakın.
Kur'an çarpsın dayak istiyor.
Spike yerleş.
<clears throat> Tabu beli alırsın lan, ciddi oynasana.
Ne?
Ya bu yok ki.
<clears throat>
Tamam sonra konuşuruz hadi.
Bu üç.
Yunus hadi.
Ya oğlum oynamıyorum ki ben Valorant.
Yunus beklediğinden iyi oynuyormuş lan.
Bir düşman kaldı.
<clears throat> Her şey P C var.
Dördü yerde. Ayakta kalan son.
Ya.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Tek tabanca.
<laughs> Oğlum bu kadayıf da çok iyiymiş ha.
<laughs>
Yunus da.
Anne künefe de getirsene.
Evet.
Bir düşman kaldı.
Cancı var mı ya bizde?
Tüh ya. Oo yok S F yok oynayacağız.
Oğlum niye vermedin F F? Altıma sıçacağım şimdi.
Oğlum ne güzel ya. Yok abi üniversite iki yazacağım.
Şey, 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 boşuna demedim arka var diye. Öldüm ya.
Tamam oğlum ben vuracağım onu.
Yunus gelmen lazım.
Nasıl geleyim oraya? Yanında adam yok mu?
Sıradaki.
Var var site var.
Aa öldüm, mermi bitti, mermi bitti.
Ben vuracağım onu, sıkıntı yok.
Vuramadı aptal.
Arkalayacak onu ya Jet.
İyi yanacaksın.
Orospu çocuk.
Ah.
Yokken <laughs> bilmiyoruz amına koyayım. Ananı götünden.
Aha
Yarrağa bak. Guardianla beni vuracak elimde şey var.
Arkalar geliyor. üç, dört, beş.
Siktir lan.
O silah, silah. Oh, oh.
Ya hadi arkaya baksın lan biri. Bak biriniz çabuk C'de açığa kursun. Side içine geçsin ama, tamam mı?
Bir düşman kaldı.
Uy.
Sen böyle atamazsın ha. Bu çocuk.
Şimdi oynayışı iyi kesti.
Sahte ışınlanma.
Oğlum onu.
B. Ananı avradım. Kesinlikle P P'yi duydular. Hiç farkında değil.
O orospu çocuğu. Ya ana.
Emir A'ya bakıyor mu?
Bakıyor canım tabii.
Bakıyorum bakıyorum ben de.
Güven veren destek gibi. Ben de o ben de.
Sessiz. Ya ananı. Gene üst komşuyla bir ve bir atacağım ya.
Ben de gold atayım.
Yukarı çıktı adam. Sağında sağ sağ.
Yunus altında direkt spike. <laughs> Bıçak
Bu, bu da
Tamam.
atacak gideceğim.
spike'ı koruyor kanka. Oğlum bugün duşa girdim tamam mı tabu? Ayağım bir kaydı, ananı sikeyim.
B.
Şak. Suyun üstüne oturdum. Baba!
yetmiş dakika falan oldu.
Baba! Oğlum gerçek demiyor baba ya, yalan atıyor ya. Bersan yalan atıyor baba. Baba herkese inanıyorsun baba. Baba! Bu ne amına, bizim <laughs> evin dışında herkes on sekiz on. Kırın şurayı lan!
A'da düştü.
Şanslı orospu çocuğu ya. Oğlum siz, siz kurun.
Bir düşman kaldı.
Çok yakında. Ultim hazır.
Kursun biri, para gelsin sonra.
Bir gloç. Burada olduğuna yemin edebilirim o adamın. Demedim.
Öl.
Yunus şurayı kör atsana, patlatma ama. Patlayacak illa ama.
Şahin uçtu.
Patlatma.
Ya onun o duvarını mı? Var var var. Ha. Yokmuş lan.
Gerizekalı.
Muazzam.
Hayal görmüşüm.
Kısmet R G hadi.
Lan
Tamam.
Kanka çözemezdi.
doksan k para var zaten oğlum.
Daha altıncı saniyede saydım.
Hangi sayfadan bilmiyorum bile ya. Neresi unuttum bile ya. Ne? Ya nereye gelmişiz ki? Nereye gelmişiz?
Kendini.
Sage'i vursana. Aa mouse'um çıktı.
Satma dur kan, satma.
Oo mermiler nereye gidiyor oğlum?
Diyeceğim kanka tamam. Yarrağı yedik. O üç kişi öldünüz ya, sizin aklınız.
Adam şu an sevinç dansı yapıyor. <laughs>
Sabahları gibi uyanıyorsan sen yorgun değil hastasın.
Şavdi gözlerin alev gibi içimi yakar.